Ben konser vermeye gittim.
Ha, tamam.
Eee, New York'ta İlhan Erşahin'in kulübünde.
Tamam. Tamam.
Saksafoncu biliyorsun, çok da eski dostumuz.
Evet, tabii ki biliyorum, bilmem mi?
Eee, orada bir konser vermeye gittim. Benim, eee, erkek arkadaşım da orada çok ünlü bir D J. Eee, o akşam da benim konser verdiğim akşam da oranın, eee, D J'liğini yapıyor. Hani konser öncesi, ortası, sonrası bir, eee, biliyorsun canlı performansta mutlaka o, o tip, eee, müzik alanlarında bir D J bulunuyor.
Tamam. Aynen.
Oranın rezidans yani şey sürekli D J'yi.
Tamam.
E, böyle hakikaten bir on beş dakikada bir birbirimizi gördük. Aa bu falan oldum böyle. Ben konsere çıktım o zaten. Ama şeyiz hani on beş dakika bir sohbet ettik o kadar. Sonra ben apar topar yine uçağa bindim geliyorum. Bir baktık ki biz WhatsApp'tan oradan buradan bir böyle bir konuşmaya pıt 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 bir şeyler olmaya başladı. Ay falan hani böyle bir böyle pıtır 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 pıtır.
Çok tatlı.
Ama hakikaten on beş dakika ve on beş dakika boyunca gördüğüm zaman ya bunun boyu nasıl? Ben şimdi uzun bir kadınım. Ya kemikli ve uzun bir kadınım.
Evet.
Ya bunun boyu nasıldı acaba? Şimdi nasıl soracağım ben çocuğa? Şimdi flörtleşiyoruz.
Boyun kaç?
Boyu şey, spor yapıyor musun?
Senin boyun kaç? <chuckles>
Mesela ne? Basketbol. Ay harika.
Tamam, uzun. <chuckles>
<laughs> Değil mi? Şimdi acaba pivot muydu? Acaba <chuckles> ya şimdi bir topuklu giysem uzun olur muyum?
Çok iyi ya.
Yani gene ne, ne takıyorsun bunu kafana? Ne, ne tatlı şeyler ama şey komik.
Ya, olsun bunlar tatlı şeyler ya.
Sonra benim oradaki arkadaşıma dedim ki e, D J'lik yapıyordu. Sen bir akşam bir git bana fotoğraf yolla. Ben bu arada bunu yapıyorum ama o bilmiyor. Serhan bunu asla bilmiyor.
Adı Serhan mı?
Serhan.
Ha, bir de Türk mü?
E dedim ya sana Türk.
Ay, ba başını kaçırmışım.
Ben demedim mi Türk? Ay atladım mı?
De ben ben tamamen aşık oldum dedin.
Ah. Ah.
Türk demedin. Aşık oldum dedin.
Aşık o. Ay ben kafamda o kadar Serhan var ki ben tabii unuttum söylemeyi.
Tabii ki. Ay çok normal.
Kusura bakmayın Türk. on iki senedir yaşıyor dediğim için herhalde orada. on iki senedir New York'ta yaşayan Türk.
Evet, kafam Tamam.
Bir hem iş adamı hem D J.
Çok iyiymiş.
Evet.
Sonra ne oldu?
Ee, sonra işte pıt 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 falan böyle pıtırcıklar doğmaya başladı. İşte e, günaydın sunshine'lar falan filan. Aa dedim ben galiba hoşuna çok kaf- yani hani çok güzel sohbet ediyoruz. Bir yandan diziye gidiyorum. Ay arkadaşlar bir şeyler var galiba, galiba ben de böyle bir şey hadi canım falan. Hani böyle bir benim yüzüm böyle bir değişmeye başladı.
Harika.
Sonra tam Covid öncesi ben yine prodük bizim işte ekibe dedim ki ben bana bir bölüm izin verin. Ben aşık oldum.
Bir gidebilir miyim?
Ben bir gidip bakacağım.
Bir emin olmam lazım.
Ben bir, bir gidip gitmem lazım.
Tamam.
Yani tam bir Mart'ta gittim.
Ne diyorsun?
Tam bir Mart'ta gittim. Hem, hem öyle hem de green card'ım için gitmemde. Yani dedim ki altı ayda iki kere gitmiş olayım. Ha bu arada single yapmaya gittim. Yani hem single yapmaya gittim hem de onunla yüz yüze bir karşılıklı ne oluyoruz biz?
Ha. Tamam.
Yani ben uzun yıllardır böyle aşık olmadım yani. Ne oluyoruz?
O lüksüm de var. Gittim, hem single'ımı yaptım, hakikaten aşık olduk ve dedik ki tamam biz, eee, birlikte artık yol almaya karar Ben bir hafta sonra geri döndüm.
Ama bir hafta sonra geri dönmedin anladığım kadarıyla.
Zaten Covid patladı.
Ha, döndün. Evet.
Her şey durdu.
Evet.
Amerika kapandı, Türkiye, dünya kapandı. Son uçakla, son uçakla Amerika'dan son uçakla geldi o.
Evet.
Son uçakla.
O mu geldi buraya?
O geldi, bir buçuk bir yıl birlikte burada yaşadık.
O!
Eee, bir yıl iki ay kadar pardon. Ondan sonra dedik ki, arada da Amerika'ya gittik. Eee, bu arada Kalk Gidelim dizisi sona erdi yüz kırk bölüm sonra.
yüz kırk bölüm.
Evet, evet yüz kırk bölüm sonra sona erdi. A yani böyle benim öyle bir defterim kapandı. Ondan sonra bu arada ik- birlikte gittik Amerika'ya yine giriş için, green card girişi için.
Tamam.
Ya dedim, acaba bu an o an mı? Hani acaba olabilir mi? Hani yani çok güzel gidiyor her şey Türkiye'de ve inanılmaz güzel projeler de alıyorum. Ha- harika bir şeyim var ama sen buradasın, ben oradayım. Es- yani acaba bir denesek mi? Hani bir birlikte bir konuştuk. Neden olmasın? Yani neden olmasın?
Gerçek.
Ya ben bir de böyle burada hani neden olmasın derken o bir evet idealimde hep vardı, hayalimde hep vardı. Ya belki bu an o an. Birazcık da, eee, konfor alanımdan çıkayım. Muhteşem bir hayatım var burada.
Evet.
Eee, birazcık daha öğreneyim. Oyunculuk, şarkıcılık, sahne, ekran. Bakalım ne oluyor? Bakalım global olabi- benim hayallerim var ya, bakalım yurt dışında bir projede olabilir miyim?
Evet.
Kendimi nasıl geliştirebilirim? Nasıl ders alabilirim? Hani öyle bir tatlı bir lüks gibi görebilirsiniz bunu. Hani, eee, yani anlatabiliyor muyum?
Yo.
Bunu
Hayır, keşke her oyuncunun hayatında çünkü oyuncu olmak demek bunu gerektiriyor. Eee, bütün dünyayı bilmek, her kültürden bir şeyler öğrenmek, hep yenilenmek ve bulunduğun, eee, sonuçta ortamın bir adım ilerisinde durabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Bu da ancak böyle mümkün.
Evet. E, çünkü burada şey oluyor, hani bir bir tiyatro projesi yapıyorsun, bir diziye giriyorsun, alanın olmuyor, z- vaktin olmuyor.
Tabii.
Okuduğun, gördüğün kadar. Hep aklı aklımızda kalıyor. Şimdi yaratıcılık desen yaratıcılığım bir şekilde körelmiyor ama, eee, ba- yani kö- anca duracaksın, kendine zaman evet, o bir böyle bir paradoksa giriyor.
Köreliyor Ayça ya. Köreliyor. Yani bir şeye giriyor. Evet, evet.
O döngü içinde sen gidiveriyorsun, bir bakmışsın iki sene geçmiş.
Evet.
Şimdi dedim ki ben bir bir durayım. Benim bir yaratıcılığımı, benim bir bir şey yapmam lazım. Bir kendime ve gittim ve öyle bir karar verdik.
Ve gittin. Ve iki sene mi?
iki sene oldu.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim, çok çok iyiyim. Yani, eee, neler oluyor?
Neler oluyor peki orada?
Çok farklı bir sektör bir kere. Yani hani şimdi yirmi sene önce bıraktım. Ben kafamda şöyle bir şey vardı. Hani gideyim, her şeye baştan başlamak istedim.
Tamam.
Eee, yedi sekiz tane coaching aldım.
Ekran önü, audition teknikleri çünkü orada her şey audition'la oluyor tabii ki.
Evet, ne güzel.
Eee, ondan sonra, e, işte, müzikal tiyatro için farklı vokal koçları. E, çünkü b bakayım ben neredeyim burada, bir de orada diyelim ki bir şey yapacaksam eğer, bir oranın, eee, atmosferine ve oranın platformuna uygun bir şekilde kendimi bir ayar çekmem gerekiyordu.
Tamam.
Eee, ve o bir sene süreç sadece benim hazırlık sürecim oldu.
Ay, ne güzel.
Ders aldım, işte, eee, orada bizim benim sınıf arkadaşım, eee, Samrat bu arada adı. <chuckles> Beni takip eden herkes biliyor. Eee, o bir, emm, lider ruh zaten. Eee, oyuncu koçluğu yapıyor, iki tane çok iyi üniversitede, konservatuvarda New York'ta hocalık yapıyor. Aynı zamanda çok iyi bir aktör. Eee, onun oluşturduğu bizim bir, eee, artist collective dediğimiz bir grubumuz var. otuz kişiden oluşan, her pazartesi buluştuğumuz, eee, yaratıcılığımızı geliştirdiğimiz, onun liderliğinde, eee, oyuncularımız, stand-up komed- komedyenlerimiz, direktör, yönetmenlerimiz, yazarlarımız, müzisyenlerimiz, böyle bir, eee, oluşumumuz var ve biz, eee, iki senedir, ben gittiğimde zaten başladı. Samrat hep bunu bahsediyordu bana. Bu arada en yakın arkadaşım. Ya, hakikaten bana çok büyük yardımları ve desteği oldu. Eee, iki senedir mesela, eee, kendimizin, yani yaza yani kendimizin oluşturduğu, mesela bir müzikal mi yaptık? Onu gidiyoruz bir yer kiralıyoruz, onu o workshop olarak oynuyoruz, bilet satıyoruz.
Oynuyorsunuz.
Öyle bir oluşumumuz var.
O zaman sen oyuncu olarak da artık orada aktifsin.
Aktifim. Zaten biz böyle başladı. O bir sene zaten beni o, hani, şey tuttu ama bir sene sadece benim hazırlık dönemimdi.
Tamam. Evet.
Sonra hazırlık New York'tayım.
New York'tasın. Tamam.
Eee, hazırlık dönemimdi. O hazırlık döneminde, işte, aksan koçundan, işte, dediğim gibi bir sürü koç aldım ve hadi ben hazırım. Showreel'larım, işte, web sitem, osu busu, fotoğraflarım filan derken audition'lara geldi sıra.
Tamam.
Ben de tamam hazırım artık, rahatım. Ay, benim biraz elim ayağım titredi tabii. İlk audition'da çünkü, hani, eee, alışık değilim.
Müthiş bir şey.
Yani en son audition yaptığımı yani bir on sene önce filandı herhâlde.
Tabii.
Hani, bu arada çok bambaşka bir teknik ve, hani, onu zaten hâkim olana kadar bir altmış audition geçti. Çünkü, eee, kamera, "A, sen çok rahatsın kamerada canım, yaparsın." Değil. Eee, bambaşka bir sistem, bambaşka bir sektör. O, hani, bir de onun teknikleri var. Yani audition'ı verme tekniği var.
Aynen.
Hani Evet.
Onun eğitimi var. Yani b bunu hep çok konuşuyoruz burada da. Eee, konservatuvarda en büyük derslerden biri olmalı audition ve bir oyuncu sektörde nerede olursa olsun her karakter için audition'a girmeli mesela.
Kesinlikle ki orada var. Evet.
Ben hâlâ giriyorum yani audition'a.
Harika.
Çünkü ben de görmek istiyorum kendimi.
Kesinlikle öyle.
Yönetmen de beni görsün, ben de yönetmeni göreyim.
Hıh.
Eee, Bu bizim hayatımızın bir parçası diye düşünüyorum ki burada da dediğin gibi, eee, audition denilen, eee, şeyin aslında tam olarak anlaşılmadığını da düşünüyorum.
E, kesinlikle. Yani, burada yavaş yavaş başladığını görüyorum.
Evet ama gene de o e aldığın eğitimdeki gibi değil yani bence.
Eee Eee, bu arada bütün biz mesela yirmi sene önceki, yani, hani, bize audition eğitimi değil de böyle bir workshop almıştık. O zaman da Amerika'da yeni yeni başlamıştı. Eee, ünivers- yani konservatuvarları ve acting yani, hani, oyuncu, eee, oku Burada bilmiyorum olup olmadığını ama, işte, benim arkadaşım zaten bunu öğretiyor.
Evet. Burada galiba hâlâ yok öyle bir ders. Benim bildiğim yok. Müthiş bir şey.
E